Bugün ise Nimet Kılıç'ın cansız bedeni evinden yaklaşık dokuz nokta iki kilometre ileride bir dere geçiyordu. Dere yatağında bulundu. Ali abi ver.
Veriyorum.
Ali abi sen yukarı çıkıncaya kadar ver. Hiç çıkma.
Tamam.
Arayabilir misiniz hızlıca? Görüntü de çekmem lazım çünkü drone kadrajım birazdan. Tamam, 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 tamam. Rıfat Kılıç. Doğrudur.
Çıkarıyorlar.
Evet, evet.
Arkadaşlar koridor yapalım.
Ali abi ver.
Veriyorum abi.
İleriden tutarsınız kopar abi. İleriden tutmayın. Genelde şeyden tutun. Sen de. Arkadaki adam. Jandarma yeleksiz adam. Git. Gelme. Gelme lan.
Ali abi sen yukarı çıkıncaya kadar ver. Hiç çıkma. Öyle devam et.
Oğlum gel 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 çabuk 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 çabuk. Oğlum.
Arkadaşlar çekmesin, başka biri çekmesin. Başka biri çekmesin.
Abi buradan tam biraz yatay gidelim. Yatay bir şekilde devam.
Sağdan sağdan.
Çek. Yavaş yavaş.
Pardon.
Aç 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 aç. Çevir çevir çevir. Çevir. Çevir abi. Şeyi getir şimdi. Aç abi. Aç battaniyeyi. Bekle. Al battaniyeyi. Al al al. Al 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 çıkar abi. Yeter gel gel. Yavaş yavaş yavaş. Yoruldular.
Civarında ekipler her gün değişiyordu. Arama çalışmalarına katılıyorlardı. AFAD ekipleri, sivil toplum kuruluşları, gönüllü arama kurtarma ekipleri, jandarma komando, jandarma su altı arama ve jandarma arama kurtarma ekipleri arama çalışmalarında faaliyet yürütüyorlardı. Bunlara iz takip köpekleri ve kadavra köpekleri eşlik ediyorlardı. Bugün ise Nimet Kılıç'ın cansız bedeni evinden yaklaşık dokuz nokta iki kilometre ileride bir dere geçiyordu. Dere yatağında bulundu. Şu ana kadar bir söz konusu olmadığını belirtelim. Edindiğimiz bilgiler bu yöndeydi. Çünkü kaybolduktan sonra ilerlediği yönde dere yatağı geçiyordu ve değerlendirmeler bu yönde. Orada e, suda kapılıp hayatını kaybettiği, akabinde suyun sürüklemesiyle bugün cansız bedeni arama kurtarma çalışmaları devam ederken jandarma ve e, AFAD ekipleri tarafından bulundu. Nimet Kılıç'ın cansız bedeni uzun uğraşlar sonucu dere yatağından çıkartılarak cenaze torbasına alındı ve şu anda cenaze nakil aracıyla otopsi yapılmak üzere Diyarbakır Adli Tıp Kurumu Bölge Başkanlığı'na götürülüyor. Arama kurtarma çalışmalarında yakınları, mahalle ve akrabaları, AFAD ve jandarma ekiplerine onlar da eşlik ediyorlardı. Kaybolduğu süre zarfında kar yağışı mevcuttu. Geniş bir alandı ve karla kaplanmıştı. Ara ara arama çalışmalarında.